Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cs2 Ranked'ın 18. bölümünde kaldığım devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok arkadaşlar. Yine tekim. Öbürümde Eymen vardı ama şu an Eymen yok. O yüzden tek çekeceğim. Bu haritamız İtalya arkadaşlar. İtalya'da oynayacağız. Son haritamız. Bundan sonra artık full Dust 2'de oynayacağız ve seçkin oynayacağız. Çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Maçımızı buldu. Kabul et diyelim. İlk yarı antiterörist olarak başlanıyor. Hadi bakalım.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Ben niye bunların ayırayım? Çünkü de muyum?
Biri var kafamda ve biraz kafa dağıttım.
Bunlar ne yapıyor lan acaba? Bak ananamını göreceğim şimdi nitro. Öleceğin yüzden yarran başlar. 13-0 bitsin maçla gidelim arkadaşlar. Çok uzadı maç. Lan süremiz yok ya.
Rush, guys, rush. What the fuck, purple and blue?
Motherfuck you bro. Tek mi kaldım? Evet. Ne yani yarran baş yani bunlar. Takımımız mal yani, yapacak bir şey yok. Anasını sikeyim böyle takımım ben. Evet, kaybedelim ya. Bundan değil ya. Sikerim ben onları. Aman koydum topları. Ananızı sikeyim sizi. İyi izleyin, vuracağım. Gördünüz mü? Ya oğlum bak çok konuşmayın, oynayın, ananızı sikerim sizin ha.
What?
No problem bro. Ne teknik mola veriyorlar? Kazanıyoruz. Niye teknik mola veriyorsunuz? Gerizekalı herifler. Of neyse. Bana silah topladık, bu da hiç bok yapmıyor amına koyayım. İyi bir çocuk ama yani ne diyeyim yani, küfretmek istemiyorum bu çocuğa ben. İyi çocuk. Ben iyi, hiç kimsenin hakkına girip de küfretmem arkadaşlar. İyi olan her zaman iyidir, kötü olan her zaman kötüdür arkadaşlar. Yani iyi olanlara her zaman saygım sonsuz ama kötü olanların anasını Hadi oğlum alırsın. Diye yarran başına da 10 saniyesi var ama ne olacak?
Last round. I don't know.
No problem bro.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Ezan okunuyor oğlum, saat akşam oldu amına koyayım. Akşam oldu beyler. Beyler bayanlar pardon.
He's nice. Last guy, so it's draw, bro, it's draw.
Gel buraya.
He's spawn, he's spawn. Nice.
Thank you for gaming.
Ne, thank you bro. Goodbye.
Goodbye, goodbye.
Blue suck, bro. Blue suck.
Yellow.
What?
Goodbye bro.
Goodbye, man, goodbye. You are good player.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Devam için 10 like atmayı unutmayın diyeceğim de devamı kalmadı. Bütün haritalar bitti arkadaşlar. Niye kamera gece olunca kamera arkadaşlar benim şey oluyor. Baksana da kamera gecikiyor. Neyse bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Artık bütün haritalar oynadığım videosu yok. Bu bir kereliydi. Artık full Dust 2'den devam edeceğiz. Ve yeni bir seri oluşturacağız CS2'de. Seçkin. Ben de seçkin olduğu için, bir de seçkinin bende modu olduğu için biliyorsunuz ki rekabetin direkt solunda seçkin var. O seçkin serisi olacak. Bir de rekabet dayalı serisi olacak. O full Dust 2'de olacak. Onları beklemede kalın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.